Vallahi mis gibi şöyle bir hava alacağım ya. Çok güzel, çok güzel bir hava ya bugün.
Lan oğlum gökte ararken yerde buldum lan. Demek ki saat sende ha. Ver lan o saati bana, ver lan.
Lan sen kimsin oğlum lan? Sen kimsin?
Ben senin sonunu getirecek kişi. <laughs> Evet Ben ten, bana o saati veriyorsun ya da seni geberteceğim, anlıyor musun? Bak elimde çok güçlü bir silah var. Ateş ettiğim anda parçalara ayırır seni. O saati bana ver. O saatin sahibi benim bak. Sen daha neye sahip olduğunu bile bilmiyorsun. O saati almak için başka başka gezegenlerden geldim, tamam mı? Beni anlıyor musun? Şimdi elimdeki bu silahı sağa doğru ateş edeceğim. Güçlerin neler olduğunu öğren diye. Evet, şimdi ondan geriye sayacağım. Eğer saati geri atmazsan bir dahaki ateşim kafana olacak, anladın mı? Hadi bakalım. Saati hemen yere bırakıyorsun şimdi sakince.
Allah Allah, sen kimsin lan? Ben sana neden bu saati veriyorum? Bir dakika bir dakika, ben bu saatin neler yapabileceğini, neler yapabildiğini daha iyi biliyorum. Her şeyini biliyorum oğlum. Ben sap mı zannettin lan sen beni? Neyse, ben bu saati vermiyorum. Ya buradan çekip gidersin ya da saatten bir karaktere dönüşürüm ve seni burada gebertmek zorunda kalırım. Anlıyor musun beni? Bak seni gebertmek istemiyorum, öldürmek istemiyorum ama bunu benim mecbur bırakma, tamam mı?
Dur dur dur, anlaşabiliriz. Bak o saat benim, ben uzaydan geldim o kadar, tamam mı? O saati verirsen sana para da veririm üstüne. Lütfen o saati bana geri ver. Bak o saat benim saatim.
Keşke ilk başta beni tehdit etmek yerine saati isteseydin. O zaman belki verebilirdim ama şimdi vermiyorum. Çünkü kötü kötü biri olduğunu tahmin edebiliyorum. Çok kötü birisin sen. Ya beni öldürecektin ha. Bir tane saat için bir insanı öldürecek birine neden ben saati vereyim? Hadi hadi. Ya gidiyorsun buradan ya da seni gebertiyorum, tamam mı? Hadi bakayım, on saniyen var. Yoksa seni gebertirim.
Dur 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 dur. Bu kadar aceleci davranma. Dur lütfen dur ya. Bir dakika bir dakika. Konuşup anlaşabiliriz ya. Ne istiyorsun? Ne istiyorsan vereyim ya. Lütfen ne istiyorsan vereyim.
Ne istiyorum biliyor musun? Senin buradan çıkıp gitmeni istiyorum. Yoksa senin kafanı şimdi ezeceğim bak. Bak çok sinirlenmeye başladım. Seni geberteceğim. Buradan çekip gitmeni istiyorum oğlum ya. Çok mu bir şey istiyorum ya? Hadi lan çekip git yoksa seni geberteceğim ha. Vallahi sinirlenmeye başladım.
Oğlum bak seni gebertirim. O saati kullanmayı bile bilmiyorsun. Neyse sana hak etti. Şimdi seni bir güzel ben bir döveyim. Ahaha. Şimdi seni dövmek istemiyordum ama şöyle parmaklarımı kütleteyim ve seni şimdi döveceğim.
Sen beni döveceksin ha. Hadi bakalım o zaman bekle bakayım. Adaletli bir kapışma olsun. Ben de senin için güzel bir karaktere dönüşeyim. Neye dönüşsem? Ee, o zaman ateş topuna dönüşelim. Hadi bakalım. Gel şimdi. Gel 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 lütfen gel lütfen lütfen lütfen. Bir dakika gel bakayım şöyle. Hop bir dakika, seni güzel bir şekilde geberteceğim ya ben. Abi böyle böyle insanlar işte dayak istiyor. Ben de Allah atım matım iniyor. Bir dakika şöyle hop bir dakika. Geber bakayım. Geber. Tamamdır. Şöyle gebertiyorum ben seni. Güzel bir şekilde gebereceksin. Şöyle bir dakika şunları da bir söndürelim bir yandan. Hop hadi bakayım. Geber bakayım, geber. Yalnız bu beni gebertecek gibi duruyor ama yok yok gebertemez beni. Şöyle hop bir dakika. Tamamdır, geber bakayım oğlum, geber. Bir dakika bir dakika bir dakika, gebereceğiz biz de. Şöyle hadi bakayım. Hadi lan artık öleceksen öl. Şöyle hop hadi bakayım. Haydi bakayım.
Evet, geberttik sanırım. Şu yok, gebermemiş. Şöyle hop bir dakika. Hadi hadi oğlum. Haydi. Lan nereye gitti oğlum? Ben de eski halime döndüm ama bir dakika öldü mü bilmiyorum ya. O kadar çok fazla yanıyordu ki hiçbir şey göremedim. Neyse şöyle gideyim bakayım. Abi şöyle bir gideceğim bakayım. Lan bir dakika. Aa, büyük amca Max. Lan Güven bir dakika bir dakika bir dakika. Lan onları ne yapacaksın? Bırak onları.
Ohoho, saati vermezsen amcanla kardeşin ya da kuzenin mi bilmiyorum artık ölecek. Ha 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 ha. Ölecek oğlum, ölecek.
Ben evladım ne o saat ya? Ben oğlum artık bizi kurtar ya. Amca bu kötü biri ve bu saat de çok özel bir saat. Bu saati verirsem bütün evreni hükmedecek ve bütün herkesi öldürecek yani. Çok kötü bir insan ya. Vallahi bunu gebertmemiz lazım. Nasıl, ne yapacağım bilmiyorum. Verme oğlum, verme verme, biz de ölsek de sıkıntı yok. Bütün evren ölmesin yeter.
Sus lan yaşlı adam, sus, ağzını bunu kırarım şimdi sen seni ha. Bak sinirlendirmeyin lan beni. Saati verin bak oğlum, işim gücüm var. Diğer uzaylılar gelir, diğer uzaylılar seni gebertir, ben gebertemesem de. Hadi hadi saati direkt çıkartıyorsun ve bana veriyorsun, tamam mı, anladın mı lan beni?
Of, ölüyorum da sana vermem lan bu saati. Ölüyorum da sana vermem. Bekle lan sen bekle. Şöyle hop bir dakika. Gebereceksin lan, işte bu be. <laughs> Şarjım da dolmuştu orada. Evet. Amca kusura bakmayın ya. Vallahi size tehlikeye attım ama. Amca ne oluyor? <laughs> Bir dakika ne oluyor? Ben evladım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Şöyle amca vallahi bir <laughs> yapmıyorum amca. Kusura bakma. Hop seni de alayım bir güven istiyorsan. Şöyle ikinizi de alayım. <laughs> Omzumda taşıyabilirim ya. Baksanıza çok güzel çok güzel çok güzel. Neyse hemen şöyle indireyim. Ya kusura bakmayın vallahi sizin de hayatınızı tehlikeye attım ya. A- amca sen nasıl bir şey oldun böyle? Neyse ben hemen şu saati eski haline döndüreyim. Zaten kötü adam falan yok. Geldikleri zaman e, ben size zaten bu saatin olayını falan hepsini anlatacağım birazdan. Oğlum oğlum saati nereden buldun lan? Uzaydan mı geldi yoksa? Oğlum yoksa bu çok özel bir saat mi? Aynen amca, vallahi öyle bir saat. Büyük amca Max, vallahi ben bu saatin ne işe yaradığını öğrenmeye çalışıyorum. Böyle saate bastığın zaman e, bazı bazı karakterlere dönüşüyorsun ve o karakterlerin de bazı güçleri var. Ben de tam olarak anlayamadım yani bunu. Allah! Ah lan! Ah! Kafayı yiyeceğim. Bir dakika lan. Of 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 şöyle. Of lan çok kötü oldum ya. Bir de böyle bir karakterden dönüşünce çok kötü oluyorum ya.
Ben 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 e, bir şey söyleyeceğim. O saati çıkartıp başkasına verme sakın, tamam mı? O saat bizim olsun ve buradan kaçıp gideriz yani, uzaylılar geldiği zaman da seni bulamazlar. Hatta sen uzaylıları bile dövebilirsin yani. Çok güçlü konuma geldin ama biz yine kaçarız ya, değil mi amca?
Aynen benim, sen rahat et yeter ki bize bir şey olmasın yeter. Kaçarız, en kötü karavanı alıp gideriz oğlum. Hiç merak etme, onu bir şekilde hallederiz ama o saat şimdi kolundan çıkıyor mu ona bir deneyelim bakalım. Yok amca boşuna denemeyelim, ben bin kere denedim, yok kol saati asla ama asla e, kolumdan çıkmıyor. Yapıştı yani, hiçbir şekilde çıkartamazlar, ancak kolumun kesilmesi lazım.
Bu da tabii ki de bir tahmin yani, bilmiyorum. Belki de kolum kesilse bile yine çıkmayacak.
Ha, anladım ben ama artık onu çıkartamazsın ve okula falan gelmen senin için tehlikeli olur ya. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Amca nasıl olacak? Nasıl okula gelecek ben?
Vallahi bilmiyorum ya, vallahi bilmiyorum Güven. Hiçbir şekilde bilmiyorum yani. Neyse, hadi bakalım oğlum. Sen bu saati nasıl ne yapacağız bilmiyorum ama hadi bakalım bir eve geçin, öyle konuşacağız artık bir şekilde. Yani bu saatin de icabına bakacağız artık. Hadi bakalım eve gelin şimdi. İçeri girelim de burada biri miri gelir şimdi. Aynen haklısın amca. Şöyle bir içeri geçelim, içeride konuşalım vallahi. Ne olur ne olmaz, biri falan daha gelir. Belki de bütün uzaylılar gelmiştir. Hadi bakalım siz şöyle evin içine gelin. Ben de vallahi ne yapsam bilmiyorum. Hala aynı korku içerisindeyim. Neyse hadi bakalım şimdi evin içerisine gidelim de konuşalım ya.
Ohoho, evet. Sonunda dünyaya geldim ve adamlarım da dünyaya geldi. Artık o saat kimdeyse onu öldürüp alacağım. Bütün şehri gerekirse öldüreceğiz. Evet, uzaydan on tane adamımı getirdim. Eğer saati alamazsak, zorluk çıkartırlarsa bin tane daha adam getiririm. yüz bin tane daha adam getiririm ve o saat alırım. Neyse. Şöyle uçağımı sürmeye başlayayım bakayım. Hop, güzel bir şekilde, bir dakika. Şöyle dümdüz bir şekilde süreceğim. Ve artık gideceğim. O saati alıp geleceğim ulan. Alıp geleceğim, bir dakika. Şöyle dönelim bakalım. Hop, bir dakika. Şöyle bir inelim. Hop, şöyle bir indik mi? Tamamdır, geldim. O uçak da artık geçsin bakayım. Oralara oralara düşsün. Şimdi adamların da gelmiş. Evet. Geldiniz mi?
Evet patron, geldik geldik. Şimdi seni bekliyorduk biz de patron. Bütün şehri yok edeceğiz. Bu kadar adamız, hepimiz birlikte gidersek hepsini yok ederiz. Hangi adam aldı acaba saati ya? Onu da bilmiyoruz ki patron.
Evet, biz de bilmiyoruz. Hadi bakalım, gelin bakayım, beni takip edin. Günde doğmak üzere ve bütün şehri geberteceğiz oğlum. Bütün şehri. Bir tane bile sağlam adam istemiyorum. Bir tane bile, anladınız mı?
Evet patron, anladık anladık. Hadi bakalım gebertelim şunları.
Hadi bakalım, anlaşıldıysa o zaman gidiyoruz. Gelin bakayım koçlarım benimle. Gelin. Hadi bakalım, bütün dünyaya hükmedeceğiz. İlk başta bütün dünyayı alacağım. Ondan sonra bütün gezegenleri alacağım. Ha ha ha. Şimdi o çocuğun kolunu kopartmamız gerekebilir. Çünkü ancak bu şekilde çıkacaktır saat. Hadi bakalım. Acaba çocuk mu aldı, yaşlı bir adam mı, onu da bilmiyoruz. Şimdi o zaman gidiyoruz, bütün evleri geberteceğiz. Yalnız ayrılırsak o adam çok güçlü. Bizi gebertebilir.
Aynen patron, ayrılmamamız hepimiz için iyi olur. Şimdi hepimiz grupça bir şekilde gidelim. Hepsini gebertelim, gelelim patron. Hadi bakalım, senin gözünü kara çıkartmayacağız patron.
Aferin çocuklarım, aferin. Benim yüzümü sakın kara çıkartmayın. Gelin bakayım şimdi. Şöyle bir gidelim bakalım. Onların hepsini gerekirse geberteceğiz. Burada bir var mı? Şöyle bir varsa gebertebiliriz bunları. Yok, burada biri yok. Hadi bakalım. Siz neredesiniz çocuklar? Neredesiniz?
Patron buradayız, merak etme. Her zaman her daim senin arkandayız. Hadi bakalım, gideceğiz ve geberteceğiz onları.
Aynen öyle. Gideceğiz ve geberteceğiz onları. Hepsini teker teker geberteceğiz. Teker teker. Hadi bakalım. Ha ha ha. Ha ha ha.